Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle sohbetli makyaj dokuzu çekiyoruz. Ee, bu sefer yılbaşı geldiği için tabii ki bir yılbaşı makyajı yapacağım. Ve aynı zamanda biraz bir iki bin yirmi değerlendirmesi yapacağız sizinle. Aslında yılbaşı makyajı ne yapsam hiç bilmiyordum. Fakat şöyle bir şey geldi aklıma. Ne zamandır denemek istediğim bir makyaj var. Böyle hani tüm göz üstünü simsiyah yapıyorlar falan ya. Öyle bir makyaj denemek istiyordum. Hem dedim ki yılbaşıyla gidebilir aslında, böyle biraz yoğun bir makyaj yapabiliriz. Hepimiz evde olacağız ama olsun. Evde de süslenebiliriz bence gayet. Bugün sizinle biraz iki bin yirmiyi değerlendireceğiz. iki bin yirmide hayatımızda neler oldu? Genel bir sohbet ve tabii ki de birazcık da dedikodu. Birazcık da dedikodumuz var. <laughs> Bunlardan bahsedeceğiz. Önce göz altımı ben bir kapayım. Çünkü şu an kameradan gördüğüm kadarıyla göz altlarım ferfecir gözüküyor. Şimdi tabii ki de biliyorsunuz ki, ya da tam tarihi hatırlamıyor da olabilirsiniz ama iki bin yirmide benim için olan en büyük değişiklik YouTube'a girmekti. Yani iki Şubat iki bin yirmide ben YouTube'a ilk videomu attım. <laughs> Yani aslında iki bin yirminin bana en büyük kazandırdığı tek şey bu. Bir de yeni bir ilişkiye başlamış olmam tabii ki. Bunların dışında iyi bir şey oldu mu derseniz olmadı. <laughs> Yani kanal ve ilişki haricinde iyi hiçbir şey olmadı hayatta. Ama zaten olabilecek gibi bir ortam da olmadı. Yani dışarıya çıkamadığımız, hiçbir şey yapamadığımız için evde başıma ne kadar iyi bir şey gelebilir ki yani oturduğum yerde. O yüzden bir yandan iki bin yirmiyi lanetliyoruz, iki bin yirmi birin gelmesine seviniyoruz ama ne bileyim içimden bir ses iki bin yirmi birde de bir bokun değişmeyeceğini söylüyor. <laughs> Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Sanki aynı devam edecek. Belki biraz sonlarına doğru değişebilir diye düşünüyorum hani. Ki biliyorsunuz ki iki Şubat'a da çok az kaldı. Yani kanalın birinci yılına. Ay Allah'ım, çok garip geliyor kanalın birinci yılı olması. Ee, birinci yılda ne yapsam, ne video çeksem hala tam emin değilim. Sizin aklınıza güzel bir fikir gelirse yorumlarda belirtin. Belki öyle bir şey çekeriz. Bu arada yılbaşında evdeyiz zaten biliyorsunuz. dört günde karantina var sonrasında. Berçem'le ben zaten garanti olacağız. Deniz gelecek. Bir de iki arkadaşımız daha gelecek. Öyle evde mini bir kutlama yapacağız. Vloglayacağım size zaten. Bilerek kalabalık olmak istemedik. Hem dört gün sonrasında karantina var. Hem de zaten korona var. Ee, o yüzden böyle mini bir e, çekirdek kutlama yapacağız. Evet. Size dahil edeceğim. İster misiniz? Size dahil edeyim mi? <laughs> Tabii ki de edeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim yoğun... Önce ne yapalım biliyor musunuz? Kırmızılık, sonra siyahlık. Dur dur halledeceğiz. Ben şimdi biliyorum. Ya ben fırçaları yeni yıkadım. Yine yoğun <laughs> renkler kullanacağım sizin için. Sadece sizin için bebeklerim. En koyu kırmızıyı alıyorum. Ay iş güzel olur. Şu an şey yapıyorum, hani o siyahın üstünden çıkacak Ay sinekmiş, ödüm koptu. Bu arada size mini bir gıybetim var şimdi. Tamam mı? <laughs> İçim içimi yiyor kaç gündür bu gıybeti anlatacağım size diye. Ya aslında şöyle, ilk anlatmayacaktım. Vazgeçmiştim anlatmaktan. Ama canlı yayında ufak bir çıtlattığım için e, sonrasında hepiniz de beklediniz yani hani ne bu diye falan. O yüzden kendi kuyumu kendim kazdım gibi, yani şu an söylemem lazım onu. Bundan birkaç gün önce şöyle bir olay oldu. Ya da önce göz makyajını mı bitirsem? Önce bir tanesini bitireyim, öyle anlatayım mı? Tamam, öyle anlatayım. Wow. Asla açıyı önemsememem peki. Önce bunu böyle lüks diye oturttum. Tamam mı? Sonra ama önce şu kırmızıları şuraya da vermem lazım. Çünkü birazdan buna siyah bulanacak. O yüzden şuraya da bir yapayım da. Ben diyorum inanmıyorsunuz. Bu YouTube bana bir sürü makyaj yaptırıyor. Bak çok ciddiyim. Normalde benim yılbaşı makyajım arkadaşlar eyeliner, kırmızı rujdur. <laughs> Şu an yaptığım makyaja bakın. Karıştırmak için varımı yoğumu harcıyorum ya. Değişik oldu ha. Tamam, bunun üzerine daha yoğunlaşırız. Şimdi şu an bunu yaparken olaya konsantre olamadığım için birazcık mola verip anlatacağım şimdi size. Kızlar Arasında'yı biliyorsunuz. Hepiniz çok seviyorsunuz. Kızlar Arasında'yı bir yayıncı izlemiş. Bana da işte arkadaşlarım falan söyledi. Ben de merak ettim, izledim. Hani dedim ki nasıl yorumlamış acaba falan filan. Olayı çok anlamamış. Biraz saçma sapan yorumlar yapmış. Ya hatta yorum yapmamış. Böyle bir abidik gubidik konuşmuş. Bir de bir dakika saçımı toplayayım bir. Yani ben o okuduğumuz şeylerin hani sizden gelen mesajlar olduğunu bile anladığını düşünmüyorum. Anladınız mı? Hani o kadar konuya uzak. Hadi bunu geçtim. Olayı zaten hiçbir şeyini bilmiyorsun, anlamıyorsun. Yine de yorumlamaya çalışıyorsun, okey. Ama bir de bize hakaret etmiş. Yani benim gözümde o hakaret. İşte hangisini daha az sevdiniz? İşte puanlayın bakalım falan gibi böyle abidik gubidik şeyler söylemiş. Hoşuma gitmedi şahsen böyle yapması. Herkes o videoyu beğenecek diye bir şey yok zaten yani. Bu imkansız. Ama oturur kendince durumları eleştirirsin. Bilmem ne yaparsın, okey. Ama kalkıp bize bu şekilde şeyler söylenmesi, etmesi falan hoş değil bence. Ya daha detay vermeyeceğim. Daha bir sürü şey söylüyor da. Gerek yok detay vermeye. İlk sinirlendim açıkçası, yalan yok. İlk izlerken sinirlendim. Sonra dedim ki aman olayı dahi anlamamış, espri dahi yapamıyor. Gelmiş seni eleştirmiş. Ece buna mı sinirleniyorsun dedim kendi kendime. Geçti ama işte canlı yayında bahsettiğim için o an olayın sıcaklığıyla böyle sinirle. Şu anda anlatmam gerekiyordu onu. Anlatmasam saçma sapan bir şey olacaktı yani o canlı yayını izleyenler için. Böyle bir olay oldu. <laughs> Yani bilmiyorum. Hoş değil.
Ay söyleyecek bir sürü şeyim vardı da unuttum. Ha bir de beni asıl sinirlendiren şey şuydu. Bizi bir nevi biraz cinsiyetçi, cinsiyetçilikle suçluyor, tamam mı? Ya kızlar arasında izleyen erkekler de var. Biz asla cinsiyetçilik yapmıyoruz. Biz asla erkekleri orada yermiyoruz, gömmüyoruz. Bir de böyle bir atıfta bulunması beni çok sinirlendirdi. Çünkü öyle bir şey yapmıyoruz. Neyse, bu da böyle bir olaydı arkadaşlar. Ya o videonun ben Twitch'te izleneceğini tahmin ediyordum. Yani olabilir, düşebilir Twitch'e diyordum. Çünkü o formatta bir video aslında, yani oturup izleyip sizin de yorum yapabileceğiniz bir video. Ama böyle bir tipe düşeceğini <laughs> gerçekten düşünmemiştim. Neyse, daha fazla bir şey demeyeceğim bu konu hakkında. Bu da böyle bir olaydı yani. Göz makyajıma geri dönüyorum. Ah! Ananı gözüme soktum. Nasıl becerdiğime dair hiçbir fikrim yok. Çocuğa sövdüğümüzü mü anladım? Ne oldu kız? İşte şimdi sinirlendim. Bu arada bu makyaj nasıl yapılıyor bilmem ne falan hiçbir videoyu izlemedim. Şu an hani mantıken böyledir <laughs> diyerek yapıyorum makyajı haldır küldür ama bakalım sonucunda güzel olursa herhalde böyle yapılıyordur. Zaten yanlış yapıyorsam ablam videosu, videoyu izledikten sonra kesin beni arar zaten. Abla böyle yapıyor biliyor musunuz? Mesela bir videoyu çekiyorum. Yanlış bir şey yaptıysam direkt beni arıyor. Ece. <laughs> Ben sana öyle mi öğrettim? <laughs> Kızıyor bana. Ben de diyorum ki tamam ablacığım, bir daha yapmam öyle. Hı, ay. Şimdi şuradaki geçişi beğendim ben aslında. Şimdi o yüzden buraya da o geçiş yapacağız. Kız çok asi bir makyaj bu. Wow. E tüm olayı iki fırçayla hallettim ben. Ay tabii yüzümün geri kalanını komple batırmışım. Gidip elimi yüzümü yıkasam yeridir. Eee. Tövbe estağfurullah, neler yaşadım şu an. Size bir şey diyeyim mi? Sevdim. Şimdi ben bu videoda şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Hoşunuza gider mi, gitmez mi, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? İnanın ben de bilmiyorum. Dedim ki şimdi yeni yıla girerken herkesin bir şeylerden bir beklentisi oluyor. Kendisinden bir beklentisi oluyor. Ve e, hep yeni yıla girerken işte bir söz veririz ya kendimize. İşte bu yıl şunu kesin yapacağım. Ne bileyim zayıflayacağım. Ne bileyim kendimi geliştireceğim. Yeni dil öğreneceğim vesaire. Dedim ki herkes yorumlarda belirtsin. Yeni yıldan, iki bin yirmi birden beklentiniz, dileğiniz, neyi başarmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Sonra, şimdi dur burada biraz karışacak. Bunu nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Tamam. Mesela yazdınız ya. iki bin yirmi otuz bir Aralık'a kadar yazdınız. Sonra biz iki bin yirmi ikiye girerken, iki bin yirmi birden çıkarken bu videoya geri dönüp o yorumlara bir bakalım. Ve siz de iki bin yirmi bir içerisinde bunu başarıp başaramadığınızı kendinize cevap olarak yazın yorumlarda. Ve bir diğer videoda bunu okuyalım. Anlatabildim mi? <laughs> Hiç anlatabilmiş gibi hissetmiyorum ama yani dil isteklerinizi yazın ve başarıp başaramadığınızı da yazın. Sonra diğer bir videoda bunu okuyalım ve bu bizim için bir gelenek haline gelsin. Her yeni yıla girerken bunu düzenli olarak yapalım. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Deneyelim. En azından bir deneyelim bunu. Bakalım yapabileceğiz mi? Yapamayabiliriz yani. Mesela ben arkadaşlar spora başlamak <laughs> istiyorum. Ama ben neredeyse iki bin on sekizden beri bunu istiyorum. Ve bir türlü başlamıyorum. Belki bu yıl Allah'ın izniyle <laughs> başlayacağım spora. Yine çok imkansız geliyor ama. Benim de iki bin yirmi birde isteğim bu. Spora başlamak arkadaşlar. Başlarım herhalde. Hele bir otuz bir Aralık geçsin, <laughs> kesin başlayacağım. bir Ocak'ta ben spora başlıyorum arkadaşlar. Yok yok, deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Gideri var ha makyajın. Göz makyajı bence kötü olmadı. Şimdi göz altıma da ekleyeceğim arkadaşlar kızıllık ve siyah. Ben bir makyaja odaklandığımda asla konuşamıyorum. <laughs> Fark ediyorsunuz değil mi bunu? Özellikle göz makyajına böyle aşırı odaklandığımda asla konuşamıyorum. Gideri var. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de rimel sürüyoruz. Bu göz makyajı rimelsiz bir leş. Kız beğendim kendimi. Ne diyorsunuz, yılbaşında bu makyajı yapayım mı? Daha bitmedi bir de anacığım. Daha bitmedi. Daha süsleneceğiz de. Şimdi kaşlarımızı dolduruyoruz bebe sular. Kaşımı normalden bir tık daha koyu boyadım. Çünkü böyle bir makyaja sanki koyu kaş daha güzel olur diye. Şimdi şöyle bir şey geliyoruz canlarım. Bu Büşra'nın paketi. Biliyorsunuz Büşra makyaj malzemesi çıkardı. Çok tatlı bir paket de yollamış. Instagram'dan bahsetmiştim zaten. Ve <clears throat> benim en çok merak ettiğim kaş sabitleme sabunuydu. Ay fırçası da pembe pembe. Niye bu kadar buna yükseldim bilmiyorum. Şimdi nasıl kullanıldığını... Oy jel bu. Bayağı jel. Nasıl kullanılıyormuş? Fırçaya biraz su püskürtün. Kaş bakımınız için ürün fırçasını hafifçe sabunlayarak kaşınıza uygulayın. Kaşınızı istediğiniz şekilde. Hmm. Bunu ıslatacağız. Bir dakika. Tamam, bence Beaulis'in şunu sıkarsak olur. Kanka sıkar mısın? Ay kafayı yiyeceğim şimdi, sıkamıyorum. Şunu şöyle suya batırsam ne olur? Allah affetsin arkadaşlar, suya batırdık. Artık bir bok olmaz. Döndürüyorum içinde. Yüzüme de geliyor. Hı. Büşra yazıyor tam da şimdi. <laughs> Tam videoyu çekerken Büşra yazdı. Şimdi batırdım. Yukarıya doğru. Ay kız ne güzel. Aa, yapıştırdı vallahi. Bu da yetmiyor. Büşra bir de bir palet yollamış. Bakalım bu palete. Bronzer, highlighter. Bu da bir highlighter herhalde diye düşünüyorum. Bronzer'ını kullanalım bir bakalım. Oo, bayağı pigmentli. Ay ne güzel dağılıyor. Oo, bayağı iyi. Sevdi. <laughs> İlk defa tanıdığım biri makyaj malzemesi çıkardı. Çok heyecanlı.
Hoş. Ay bir de aklımda bir Reels fikirleri var. Bir Reels fikirleri var. Çok fena. Çok güzeller. Hepsini çekmeye başlayacağım. Biliyorsunuz biz, ben bayağı Reels çekmeye başladım. Şu ara çekemedim gerçi. O da şey, evde değildim. Deniz'le birlikteydik hep. Deniz'leyken de gerekli <laughs> eşyalarım yanımda olmadığı için Reels çekemedim o kadar fazla. Ee, ama bu hafta bir de Deniz'le de bir tane Reels fikri var aklımızda. Onu çekeceğiz. Gördük, beğendik. İnanılmaz hoşumuza gitti o Reels. Dedik ki bunu çekelim. Instagram'da da artık bayağı aktifim gördüğünüz üzere. Bir ara kızıyordunuz bana hiç aktiflik yok diye. Şimdi de paso aktifim. Hep aktifim. Bunu elle yapacağım çünkü fırçalarımın hepsini kullandım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bronzer'ı bayağı sevdim. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama. Tüh, allık yok. <laughs> Tüh, allık yok Büşra, allık yok. <laughs> Allığı bizden kullanalım. Allığı da Wet n Wild'ın allığını kullanıp şu an masayı, ay dur çekeceğim size. En son çekerim masayı. Her yer her yerde. Ben makyaj yapmayayım ya <laughs> gerçekten. Allah'ım, makyaj mı yapıyorum? Kendimle savaş mı veriyorum? Belli değil. Şimdi, şimdi asıl can alıcı olaya geldik. Yine Büşra'nın <laughs> sponsorum Bay Büşra. <laughs> Gerçekten hepsini kullandım. Dur. Şu kırmızı rujunu deneyeceğim. Yılbaşı makyajı dediğim kırmızı rujsuz olmaz çünkü. iki bin yirmi birden bir dileğim daha var. Spor ve spor benim başarmam gereken. iki bin yirmi birde lütfen daha iyi bir yıl olmayı başarsın. Bu bana çok mu açık gelir ya? Hadi deneyelim. Kızlar, kızlar, yüreğim sızlar. Çok yoğun olduk. Süsleneceğim. Aa, highlighter sürmedik kız. Gene Büşra'nın <laughs> paletinde. Highlighter'ı da deneyelim. Ay şey, e, tam The Balm'ın highlighter'ına benziyor. Çok güzel. Ben biliyorsunuz hep The Balm'ın highlighter'ını kullanıyorum. Gerçekten bayağı ona benziyor. Sonra göz pınarlarıma highlighter eklemeyi unuttum. Ben bir sürü şey unuttum ha. Ay bunun da şeyi var. <laughs> Aynısı, bunun aynısından bakalım buna da. Makyajımız bitti. Şimdi hazırlanıp geliyorum. Selam. <laughs> Evet, bayağı yoğun bir makyaj. Ama sevdim. Gideri var. <laughs> İlk defa yaptığım bir makyaj oldu bu da. Sizinle birlikte denediğimiz ve bence başardığımız. Durun. Umarım beğenirsiniz. Ben şu an ürünlerini çok beğendim bu arada. Hasan'ın halini de göstermek istiyorum. Evet, koca bir savaş alanı olarak ayrılıyorum buradan. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.